Evet güzel insanlar, tünaydın, herkese iyi pazarlar. Serdar Sarıdağ kanalına hoş geldiniz. Efendim doğru bilgiler, taze yorumlar diyelim, taze bilgiler diyelim, güncel yorumlar bu kanalda. Beşiktaş'la ilgili diyelim. Evet güzel insanlar, Beşiktaş ciddi eksikliklerine rağmen Kayserispor karşısında sadece üç puan değil, oynadığı iyi futbolla da taraftarını sevindirdi. Zaten önemli olan bence, bence hakikaten çok daha önemlisi iyi oyundu. İyi oyun sizi e, hedefe giderken umutlandırır. Şimdi Beşiktaş'ın daha bugün Fenerbahçe'nin maçı var. İnan e, sonucunu bilmiyorum. Erkenden çektiğim bir video. E, yener, yenilir. E, bunlar ayrı noktalar. Fakat Beşiktaş yönetimini bu dönemlerde rahatsız eden, Beşiktaş'ın Beşiktaş'a karşı oynayan rakiplerde e, bazı maçlar için söylüyorum. Maç ismi vermiyorum. Primlerin yüksek olması. Şimdi evet arkadaşlar, yani rutin olarak verilen primlerin dışında ekstra anormallik varsa alt liglerde de geçerli bu. Arkadaşlar, insanlar işkillenir. E, o nedenle ben söylüyorum. Türkiye Futbol Federasyonu'nun, devletin savcılarında her yere bu işle ilgili her makama ekstra yük biniyor. Başta bizler olmak üzere. Bakın söylüyoruz. Toplantılar yapılıyor. Alay ediyorlar. Medyadan hem de alay ediyorlar. Söylemeye devam edeceğiz. Artık doksanlı yıllar yok. Ee, her türlü şey konuşulur. Sosyal medya var. Şimdi gelelim takımın son durumuna. Çaykur Rizespor deplasmanında kimler gider, kimler gitmez. Arkadaşlar Larin, şunu bir ekleyelim. Larin'in M R sonuçları Aboubakar'ın M R sonuçlarından daha korkunç. Aslında. Bakın çok net söylüyorum aslında. Fakat Larin çok daha genç bir futbolcu. Ee, yaştan dolayı çok daha güçlü Aboubakar'da. Yani kuvvet derken vücudunun hani daha genç bir vücut daha çabuk iyileşir. Daha az ağrı hisseder. Efendime söyleyeyim. Daha az sıkıntı yaşar. O anlamda söylüyoruz. Şimdi Larin'in böyle bir durumu varken farkındaysanız Ankaragücü maçında zaten sonra tedaviye başladı. Asıl orada sakatlandı. Ee, ona rağmen oynamaya devam ediyor. Süre almaya devam ediyor. Çünkü Cenk yok. Çünkü Aboubakar yok. Ee, o sıkıntıları aşmaya çalışıyor. O da elinden geldiği kadar Beşiktaş'a katkı sağlamaya çalışıyor. Bu sakatlık riskini. Yani şu an eğer Larin'i ya çık oyna on beş dakika süre al, yirmi dakika süre al dersen her an sezonu kapatabilir. Bakın her an sezonu kapatabilir. O nedenle bu söyleyeceklerim çok önemli. Çaykur Rizespor deplasmanına Larin götürülmezse şaşırmam.
Çünkü hani en ufak bir risk varsa ve orada tıpkı Aboubakar'ın Sivasspor deplasmanında olduğu gibi orada sakatlanırsa sezon kapatır arkadaşlar. O nedenle Larin'i yarınki antrenmanda test edecekler. Eğer yarın antrenmanı çıkıp takım idmanına katılabilirse arkadaşlar Larin Rize'ye götürülür. Fakat yarın antrenmana çıkmadı. Salı günü çıktı. Bence yine götürülür ama oynatılmaz ilk on birde diye düşünüyorum. Hatta yarın çıksa bile ilk on birde oynatılır mı diye düşünüyorum. Çünkü riske etmemek çok önemli burada. Ee, em, gerilme var çünkü. Yani o gerilme her an birinci derece, ikinci derece, üçüncü derece yırtık olabilir arkadaşlar. Öyle oynuyor. O yüzden Larin'in bu fedakarlığını da ne hoca ne de yönetim unutmuyor. Taraftar da unutmamalı. Ayrıca Larin'le ilgili bir anekdot. Larin e, hani bazı oyuncular seyircisiz ortamda oynanmasının avantajını yaşıyor olabilirler. Larin de e, çok kalabalık tribünler karşısında. Larin çünkü biraz utangaç bir oyuncudur. E, utangaç bir karakterdir. Çekingendir diyelim. Dolayısıyla Larin de e, boş tribünlerde çok daha rahat oynuyor. Hani o özellikle bir gol kaçırsa o olsa hani o uğultu bile onu tedirgin ediyormuş. Onu ben çok iyi biliyorum. E, boş tribünler olmasının tabii bu dönem için e, onun için büyük bir avantaj olduğunu da ekleyebiliriz. Ha yarın tribünler dolar oynayamaz mı? Yok. O evreyi artık atlatıyor. Hani bu geçiş dönemi onun için de çok iyi oldu. Bu da ayrı bir not olsun e, bu videoya. E, Atiba'nın durumuna gelecek olursak Atiba'nın durumu Larin'den daha iyi. Yani Atiba'nın e, Rize'ye götürülme ihtimali çok daha fazla yüksek. O da zaten yarınki antrenmanında durumuna bakılacak ama ondaki yorgunluk, yorgunluktan kaynaklanan bir sıkıntıydı. Dinlendirildi, dinlendi, oynamadı. E, pazartesi günkü, yarınki, salı günkü antrenmanlarda da yer alır diye düşünür ve Rize'ye götürülür. İki tane eksik var. Biri Necip, biri Rosier. Tabii Rosier önemli bir oyuncu Beşiktaş adına. E, fakat e, orada o olmadığı zaman Necip Dorukhan ikilisinden birini tercih ediyordu ama son dönemlerde hep Dorukhan oynuyordu. Ki Dorukhan sağ bekte savunma anlamında e, çok daha oturaklı. Zaten sağ bek oynamıştı da var. Dolayısıyla orada Dorukhan'ı tercih eder. Wellington dönüyor. Vida Wellington tandemini yine görürüz. N'Sakala yani Kayseri maçının en iyisiydi. Oynar.
Atiba Souza, yani Souza diyelim önde. E, solda benim tahminim e, Larin'in durumuna göre eğer Larin çıkarsa idmana bence yedek kalır. E, yine solda N'Koudou. Efendime söyleyeyim Gökhan Töre'de bir sıkıntı yoksa yine o bölgede oynar. Adem Ljajic oynar. Ghezzal oynar arkadaşlar. Ve Atiba oynar. Sistem bu. Çaykur Rizespor maçı Kayseri maçına göre çok daha zor. Yani Kayserispor kurgusuyla Çaykur Rizespor'un kurgusu ayrı. Çok daha kadro yapısı değişik. İlk yarıdaki Çaykur Rizespor maçını Beşiktaş kolay kazanmış olabilir ama arkadaşlar hiç önemli değil. O zamanki teknik heyet başka. Şimdi Bülent Hoca var. Dolayısıyla bu maç kolay bir maç değil. Ama burada Beşiktaş'ın arkadaşlar e, yapması gereken e, yine Kayserispor maçındaki gibi mücadele. İşte hani Sergen Hoca'nın dediği gibi arkadaşlar tank, top, tüfek ne varsa zaten hakikaten ekstra çaba sarf ettiler. Yani Gökhan Töre'nin o yorgunluğunu herhalde görmüşsünüzdür bir süre sonra tek devre oynayabildi. Yani hakikaten kolay değil. Öylesine üst üste sakatlıkları yaşamış bir futbolcu için söylüyorum bunu. Hakikaten kolay değil arkadaşlar. Ama Gökhan'ın oradaki varlığı N'Koudou'ya rahatlık getirdi. Adem Ljajic'e rahatlık getirdi. E, Ghezzal'e rahatlık getirdi arkadaşlar. Bunu da belirtelim. Ha, şöyle bir şey de olabilir. E, Ghezzal'ı bu kez daha ortada görebiliriz. Yani Gökhan'ın sağda, N'Koudou'yu solda, efendime söyleyeyim. Çünkü Rosier yok arkada. Ee, o nedenle öyle bir kurgu değişikliği de görebiliriz. Atiba biraz daha böyle e, ön planda olabilir. Belki forveti Atiba gibi oynat, Atiba'yı forvet gibi oynatabilir. Böyle bir değişiklik olabilir arkadaşlar. Ben tabii Larin e, Rize'ye götürülüyor ama ilk on birde yokmuş gibi konuşuyor. Bu durumda yarın netlik kazanacak. Onu da bir kez daha belirtelim. Yani antrenmanda. Şimdi tabii burada aynı zamanda rakiplerin maçlarına bakmak lazım. Biz bakıyoruz ama hocanın baktığını söyleyemeyiz. Yani hoca bakmıyor daha doğrusu, öyle özetleyeyim. Çünkü hoca neden bakmıyor? Hocanın motivasyonu kendi maçlarıyla, kendi takımıyla, kendi analizleriyle. Arkadaşlar biz her maçı kazanacağız. Her maçı kazanmak üzere kendimizi hazırlıyoruz. Ee, tabii ki bu kalan süreçte puan kayıpları olabilir, şu olur, bu olabilir ama biz diğerleri puan kaybediyormuş gibi ilerleyemeyiz. Biz her maçı kazanıyormuş gibi ilerlemek zorundayız demiş hoca. Şimdi bu maçtan önceki videomda Sergen Hoca en önemli maçımız, fikstürdeki en önemli maçımız Kayserispor e, Bizim için önce bu maçı kazanmamız lazım. Nasıl öyle diyorsa şimdi de Çaykur Rizespor için aynı şeyleri söylüyor hoca. Kalan rakiplerin değer fikstür avantajı var mı, dezavantajı var mı? Bunlar bizim sorunumuz değil demiş hoca. Dolayısıyla şu anda izin yapıyor ve yarın Çaykur Rizespor maçına yönelik bir analiz, bir taktik toplantısı olacaktır. Yine yönetim tam kadro Çaykur Rizespor deplasmanına gidecek. Yine yönetim takımla birlikte hareket edecek. Takımın yanında olduğunu gösterecek. Ahmet Nur Çebi yine bir otelde konuşma yapacak. Yine prim, ekstra primler. Çünkü rakipler inanılmaz, rakiplere inanılmaz primler veriliyormuş. Dolayısıyla burada da Beşiktaş yönetimi de futbolculara her galibiyet için benim duyduğum adam başı onar bin, derbi, Galatasaray derbisinin primi ayrı, onar bin verilecek diye söyleniyor. Ee, işin bundan sonrası çok kolay değil arkadaşlar. Çok zor çünkü futbolcular sakat sakat oynuyor. Birisi sakatlandı mı yerine adam koyamıyorsun. Yedek kulübesindeki oyuncu sayısını görüyorsunuz arkadaşlar. Normal şartlarda ligi Beşiktaş şampiyon bitirdi normal şartlarda baktığınızda. Fakat şu an normal şartlar yok. Fenerbahçe'nin kadrosu daha geniş. Galatasaray'ın evet genişledi. Ee, çok takviye yaptılar devre arasında öyle veya böyle. Bu kadar eksiğe rağmen e, gol atabilecek adamları var. Ama Beşiktaş Sergen Hoca diğerleri kadar şanslı değil. Çok kısıtlı imkanlarla bu haftaları götürmeye çalışacak. beş maç yani üç galibiyet, bir beraberlik, bir mağlubiyet bile Beşiktaş'ı şampiyon yapabilir. Tabii Sergen Hoca bakmıyor ama biz diğer e, rakiplerin fikstürlerine de Galatasaray ve Fenerbahçe'nin fikstürlerine de bakarak konuşuyoruz. O nedenle öyle bir toplu e, genel hesap yapılmaz. E, hoca da tabii ki her maça final maçı e, dercesine hazırlanıyor. Durum böyle. Yani Larin'de durum böyle. Atiba'da durum böyle. Ama Atiba kesin olarak Rize'ye götürülür deriz. Larin'i e, cevabını verebilmek için yarınki antrenmanı beklememiz şart. Efendim görüşmek dileğiyle.